1942, Orta Doğu'da görev yapan Polonyalı askerler bir yavru ayı buldu. Açtı, korkuyordu, yalnızdı. Askerler onu sahiplenip adını Wojtek koydu. Ama bu sıradan bir dostluk hikayesi değildi. Wojtek büyüdü, askerlerle birlikte yaşadı, onlarla yürüdü. Bira içti, sigara içti ve zamanla bir askere dönüştü. Wojtek gibi bir aynınız olmasını istiyorsanız videomu beğenebilirsiniz. 1944'te Monte Cassino cephesinde mermiler yağıyordu, ölüm her yerdeydi ve Wojtek top mermilerini sırtında taşımaya başladı. Gerçek bir asker gibi. O gün sadece savaşmadı, tarihe geçti. Polonya ordusu ona rütbe verdi. Onbaşı Wojtek. Savaş bitince sessizce İskoçya'ya çekildi. Ama adı hala yaşıyor çünkü o savaşın en cesur askeriydi. Ve o bir ayıydı. Wojtek ayısını sevdiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz.